Hayır ya. O ses mi? Aha, anam. Oğlum gardiyan sesi. Kesin var ya, hapishaneye düştüm. Yo ama pırtlama sesi gelmedi. A, anam o da geldi. Hapishanede miyim lan ben? Vallahi hapishanedeyim. Lan oğlum yine beni niye hapishaneye tıktınız ya? Lan gardiyan neredesin oğlum? Beni çıkart ya. Ben kalmak istemiyorum. Hapishanede durmak istemiyorum ya. Döndürüp dolaştırıp beni buraya atıyorsunuz. Gardiyan bakar mısın bir? Abo o ne lan? Oğlum gardiyan maske mi takmış? Yok artık. Abo Spiderman. Hem de osuruklu. Oğlum süper kahramanlar osuruyor muydu lan? Spiderman bak bana bak bana bak. Oğlum beni çıkartır mısın lan? Ben de süper kahramanım oğlum ya. Vallahi gücüm gücüm yok ama beni de çıkartman lazım ama buradan. Lütfen sana diyorum. Arkadaşım bakar mısın? Oğlum ya Spiderman çıkartmıyor. O zaman ne yapalım? Spiderman dans yapalım.
Gel gel güzelim, hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Derdine derman Spiderman'da, derdine derman Spiderman. Marvel'a derman Spiderman'da, Deadpool'a derman Spiderman.
Ya oğlum bu hiç oldu mu ya? Bu hiç oldu mu? Vallahi bu hiç oldu mu? Ne güzel dans ediyordum. Neden pırtlıyorsun lan Spiderman? Oğlum ben buradan kaçacağım var ya. Seninle de hiç uğraşamam. Ben de süper kahramanım. Kimse beni burada zorla tutamaz. Arkadaşlar kaçmak için ne yapıyoruz? Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Benim anlamadığım bir süper kahraman bir süper kahraman neden tutar? Söyle bana Spiderman, neden beni tuttun ya? Ben buradan her türlü kaçarım. Zaten yolu komple öğrendim arkadaşlar. Kendi evimden daha iyi biliyorum. Bakın buradan geçiyoruz. Mesela ben kendi evimde tuvalete gitmeyi bilmiyorum ama buradan her türlü çıkışı biliyorum. Hoppa atladım. Gördüğünüz gibi çıktım. Oğlum nereye çıktık lan? Burası değişik bir yere benziyor. Oğlum şuradan karşıya falan geçiyorduk herhalde, merdiven koymuşlar. Tamam sorun değil, hemen şuradan çıkalım. Kardeşim burada kalmış. Tamamdır. Şu aşağılarda lazerler mazerler var arkadaşlar. Geldik. Burada buton var mesela. Basıyoruz butona, merdivenlerimiz açılıyor. Hop düşmeden şöyle zıplayalım. Hoppa. Şuradan da geçelim. Şu arkadaşlar hiç bakmıyorum zaten. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Hoppa. Anam nereye düştük? Nereye düştük lan? Ha dışına çıkmışız. Tamam tamam arkadaşlar. Buradan karşıya doğru gitti. Şuradan Spiderman geliyor. Lan Spider... O anam gördü beni. E, lan Spider... Oğlum ben de süper kahramanım. Neden üstüme geliyorsun? Tamam tamam şuradan açalım. Oğlum bunun nasıl tipi var lan? Maskeyi çıkart. Maskeyi çıkart, ben de seni göreyim. Tipini görmem lazım senin. Allah burada. Anam oğlum burada merdiven vardı. Yanlış yere koymuşlar. Merdiven yokmuş burada. Nerede çıkacağım? İmdat beni alır mısınız? İçeri alın beni. Oo merdiven. Merdiven buldum. Tamam en azından yavaş geliyor arkadaşlar. Şöyle çıkalım merdivenlerin. Ha merdivenin altında kaldı. <laughs> Anam. Merdivenin arasına sıkıştırdı beni. Nasıl yakaladı lan oradan? Tamam yavrum. Artık onu var ya ciddiye almam lazım arkadaşlar. Hemen şöyle kaçalım. Bakalım karşıdan geliyor. Birazcık gitsin. Lan oğlum bir de poposunu falan karıştırıyor ya. Midem kalktı yemin ediyorum midem kalktı. Nasıl Spiderman'sin sen? Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Butona basmam lazım. Butona basmam lazım. Bakayım bir basılmış. Zaten basılmış arkadaşlar. Hemen şuradan çıkalım merdivenden. Gelemez ki. Gelemez ki. Beni yakalayamaz. Oğlum bir taraftan Spiderman fışkırıyor vallahi. Abi ağlar mağlar atmışlar. Geliyor lan üstüme doğru geliyor. Şöyle geçelim. Hop atladım. Tamam buraya da gelemez herhalde. Ne oldu? Atsana. At. Bir de atıyormuş. Ne kadar komik olurdu. Arkadaşım şuradan hemen şöyle geçelim. Buralardan düşmeden gidelim arkadaşlar. Hop Spiderman hapishanesinden kaçıyoruz. Mükemmel şekilde. Hoppa şöyle atlayalım. Aa bak burada da Spiderman var. Bakayım bir. O küçükler herhalde daha yeni alıştırma yapıyor. Ha küçük Spiderman. Sen büyüyünce örümcek adam mı olacak? <laughs> Arkadaşlar örümcek adam olacak. Şöyle çıkalım. Tamam yakalanmadan. Hemen buradan da atlayalım. Bakalım nerelere geldik. Şuradan çıkalım. Evet tuvalete geldik. Arkadaşlar tuvalette ne yapıyoruz? İç taraflar pis olduğu için artık yeni taktik öğrendim. Hemen yukarıdan bakmam lazım. Bakayım bak burası temiz. Tamam burada bir tane bir şey.
Burası kötü, oraya hiç bakmayalım arkadaşlar. Hemen şuradan alalım kazmamızı. Tamam, inelim. Yerin dibine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Utancımdan yerin dibine girdim. Nasıl bir tuvalet yapma o ya? Allah, hakikaten yerin dibine girdik ya. Ne kadar çok satın almak için Robux'lu bir şeyler koymuşsunuz. Almayacağım ulan, almayacağım. Harcamayacağım paralarımı. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Aşağı düşmeyelim. Ee, burada da filcikler falan var. Tamam, sorun yok. Şuradan da geçelim. Aa, ördek. <laughs> Allah, düşüyorduk aşağıya. Tamam, sorun değil arkadaşlar. Şimdi şuradan lavlara düşmeden karşıya geçeceğiz. Aa bak, buraya tuzak kurmuşlar. Hop, kırılacak mı o? Tabii ki kırılacak. Onun için dikkat etmemiz lazım. Bir daha atlayalım. Süper arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde geçtik. Oğlum almıyorum almıyorum. İstemediğini basıyorum ya bunlara. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Buraya tamam, çubuklar koymuşlar. Kazıklara basmadan atlayalım şöyle. Allah, vallahi taş mı geliyor? Taş geliyor. Oğlum taşa var ya, artık alıştım arkadaşlar. Görüyorsunuz taş böyle yavaşça yanımızdan geçecek. Hiçbir şekilde ölmeyeceğiz. Şimdi bu geçtiğine göre şuradan geçebiliriz arkadaşlar. Ee, ama buraya girmeyeyim ben. Tamam, karşıya gidebilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Oğlum gidemem gidemem. Tamam ya, özür dilerim. Oğlum taş gelmedi. Anam. Oğlum yine kel kaldım ya. Acele etmeye gerek yok. Şu taşlardan bir günde ölmeden geçsem var ya mükemmel olacak da geçemiyorum bir türlü. Şöyle geçti kardeşim. Hop, tamamdır. Şimdi karşıya doğru geçebiliriz arkadaşlar. Merdivenimiz orada. Hop, geldim geldim süper. Tamam, merdivenimizden hemen çıkalım. Şöyle geçelim. Allah, nereye geldik arkadaşlar? Tamamdır. O anam anam Spiderman. Spiderman. Oğlum oğlum, oğlum bu biraz korkunça benziyor. Elinde ne var bunun? Tamam, sorun yok arkadaşlar. Hemen şuraya basmam lazım. Bastım bastım. Arkasından kaçacağım. Girme lan Spiderman, girme. Oğlum aa gelemiyor ki zaten. Aa geliyor geliyor. Vallahi geliyor arkadaşlar. Oğlum sağda kaçayım. Hop, şuradan da atlayalım. Tamam dur. Oğlum oğlum bıçak mı saplamışlar lan? Bir şey olmuş, yazık lan Spiderman'e. Şöyle geçelim arkadaşlar. Bakayım kaldı mı orada? Hop zıplayalım. Tabii ki kaldı. Tamam, gelemiyor arkamızdan. Şimdi şuradan da hemen hızlı hızlı çıkalım arkadaşlar. Yukarıdan topçuk geliyor mu? Gelmiyor. Tamamdır. Buralar bizim için çok basit. Şöyle yeşil merdivenlerimizden tırmanıyoruz. Ondan sonra karşımızda ne var? Tabii ki asansör var arkadaşlar. Hemen şöyle asansöre basalım. Şurada da presere diyor. Ona basabiliyoruz mu arkadaşlar? Bir saniye. Dur bakayım bir basamıyoruz. Tamam. Şöyle basalım. Tamam, çıkalım. Benim ufak bir tane fobim var. Asansörlerde tek başıma kaldığım zaman korkuyorum ya. Keşke yanımda da birileri olsaydı. Şöyle çıkalım. Hop geldik mi? Geldik arkadaşlar. Mükemmel. Şimdi buradan bir tane herhalde içecek içeceğiz. Tabii ki. Evet, şuradan gidelim, içeceğimizi içelim. Bu içeceği içtiğim zaman çok korkuyorum ya. Hemen şöyle dikelim kafaya. Oğlum içemiyorum ki lan. Tamam, içmiş kadar oldum arkadaşlar. Tamam, bunu da satın almayıp hemen karşıya doğru geçmemiz lazım. Hoppa. Arkadaşlar buradan aşağı düşmeden zıplaya zıplaya geçeceğim. Oğlum buradan var ya elli kere kaçtım. Yemin ediyorum aynı hapishaneyi döndürüp dolaştırıp beni getiriyorlar. Ben buraları ezberledim artık. Buradan düşmem ki. Şuradan da geçelim. Hop, şuradan da karşıya geçelim. En azından böyle lazerler falan yok. Rahat rahat geçebiliyoruz. Oh, şuradan da atlayalım. Buradan da atlayalım. Hop hop hop. <clears throat> Birazcık gaz yaptı biliyorsunuz. Ne kadar da güzel gidiyorum. Çok da tatlı gidiyorum arkadaşlar. Şuradan merdivenimizi atlayalım. Yukarı yukarı çıkalım. Yoruldum lan. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Nereye geldik? Bakalım storage room diyor. Tamamdır. Ben burayı biliyorum arkadaşlar. Hemen şuradan merdivenimizi almam lazım. Açıl susam açıl. Kapımızı açalım. Şuradan da taşıyalım şunu. Allah bu ağırmış oğlum. Bunu taşıyamıyorum lan ben. Dur lan, kapıya sıkıştı. Kapıya sıkıştı. Oh, tamamdır. Buradan da geçtik arkadaşlar. Hemen şöyle götürelim. Yerimize koyalım. Ondan sonra yukarı çıkmam lazım. Tamamdır. Yerimiz de burası. Şöyle atlayalım. Kapımızı da açalım. Sonra zıplayalım. Tamamdır. Abi mükemmel gidiyorum ya. Vallahi var ya ölmeden gidiyorum ha.
<laughs> Hemen şöyle geçelim. Allah, nereye geldik? Ana. <laughs> Merhaba hanımefendi, nasılsınız?
Seni bana Allah gönderdi. Lütfen beni buradan kurtarır mısın?
Ya niye böyle diyorsun? Tabii ki kurtarırım. Ne demek kurtarırım? Bir inersen üstümden e, kurtaracağım. Utandırdınız beni vallahi şu anda. Tamam, şimdi sakin olun. Artık burada Babi Oyunda var. Babi Oyunda size yolu gösterecek, tamam mı? Beni takip etmeniz yeterli. Bakın şöyle şöyle zıplaya zıplaya gidiyoruz. Oradan rüzgar geliyor ya, aşağı düşmememiz lazım. Hop, şuradan da zıplıyoruz. Buradan da zıplıyoruz. Bu kadar basit. Bak şimdi. Geldim. Tamamdır. Şimdi sıra sende, hadi. Gel bakalım. Hop da. Sen niye aşağı atladın ya? Sen orada dur. Dur bekle bekle. Ben sana yardım edeceğim. Hemen geliyorum yanına. Beraber beraber gidelim. Hop geldim. Tamam, şimdi önden doğru zıpla zıpla. Ha, süper gidiyorsun. Tamam, çok güzel gidiyorsun. Atla. Bak sakın aşağı düşme, tamam mı? Oh, geldim geldim. Tamam, bundan sonrasını da beraber gidelim. Arkadaşlar çaktırmayın, çok mutluyum şu an. Ha, o kim la? O sarı kafa kim?
Benim sevgilim. Teşekkürler.
Sevgilim mi? <laughs> Ya sevgilisiymiş. Oğlum bana niye uğraştırdın ya? <laughs> Arkadaşlar ya. Aman boşver. Ben ne doktorlar ne mühendisler istedi. Ben onlarla olmadım. Seninle mi olacağım ya? Bir de sevgilisi varmış. Keşke yardım etmeseydim. Ama yine de çok üzüldüm. Bir videoya like atarsanız belki mutlu olabilirim. Hadi like attığınıza göre gidebiliriz. Şuradan merdivenlerimize çıkalım arkadaşlar. Lan ben hapishaneden kaçıyordum. Nelerle uğraşıyorum ya. Vallahi onlar da günlerini göstereceğim. Şöyle borulardan atlayalım arkadaşlar hızlı hızlı. Yukarıdan kafamıza bir şey düşüyor mu? Bakayım bir düşmüyor arkadaşlar. Tamam anam. Vallahi kız aşağı düştü. Ha, ne oldu? Aşağı mı düştün? Oh be, vallahi içim soğudu arkadaşlar. Ben şöyle gideyim. Lan oğlum sevgilin aşağı düştü. Git sen de yakala onu. Hadi itekleyeyim seni de. Hoppa. Sen de git onu al gel. Yuh, aldım lan onu. Abo kızı Allah aşağıya. Lan ben önden gitmem lazım. Ne çabuk götürdü kızı. Tamam arkadaşlar, şurada vanalar var. Vanaları açmam lazım hemen. Şuradan gidelim. Bir tane vanamız burada. Hop, üç tane vanamız var. Birisi aşağıda. Şöyle atlayalım. Düşmeyeyim düşmeyeyim. Tamam, süper oldu arkadaşlar. Öbür vanamız neredeymiş bakayım bir. Karşı tarafta olması lazım. Evet, karşı tarafta. <laughs> Aha, kız yine aşağı düştü. Ya benimle beraber gitmezsen olacağı oydu. Devamlı düşersin böyle. Şunu da açalım arkadaşlar. Şimdi hemen çıkalım yukarı. Buharı da kapattık. Yukarıya çıkıyoruz. Hop, şurada da geçelim arkadaşlar. Buharların üstünden, tamamdır. Şöyle atlayalım. Nereye geldik? Hop, şurada da çıkalım. Tamamdır. Oğlum buraya da kadar uzun yapmışlar böyle ya. Şöyle girelim. Allah anam, yukarıda kaldım. Dur lan dur. Kafam sıkıştı bir saniye. Şuradan girmem lazım. Ventimize girdik. Buradan nereye düşeceğiz bakalım. Şöyle gidelim. Burada bir tane canavar vardı sanırım arkadaşlar. Aa, rüzgar. Tamam, rüzgar gülü arkadaşlar. Rüzgardan gidebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle atla. Anam oğlum geri geri gidiyorum. Geri geri gidiyorum. Yavaş yavaş yavaş. Düşmeyeyim. İki tane yer kaldı. Hoplayalım hoplayalım. Hop, o adamın üstüne düştüm lan. Anam <laughs> arkadaşlar şuna bak, karakterin üstüne düştüm. Şöyle atlayayım. Şuradan da merdiveni. Teşekkür ederim kardeşim. Sizleri basamak olarak kullandım. Şuradan da geçelim. Burası neymiş? Ha tamam, buradan dümdüz atlıyoruz arkadaşlar. Tam içine basket. Basket girdim. Hemen şuradan çıkalım arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Bakalım nereye geldik arkadaşlar. Aha vallahi canavarlı yere geldik. Lan oğlum burada şef vardı değil mi? <laughs> Tamam, şefin olduğu yere geldik arkadaşlar. Lan şef ne yapıyorsun? Anam anam üstüme doğru çok hızlı koşmaya başladı bu. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şuradan hemen bazukamı almam lazım. Dur oğlum beni yavaşlattı. Lan dur kafama vurma.
Ana oğlum bıçak geldi lan adamın üstüne. Lan nereden geldi o bıçak? Ne yapıyorsun? Anam bu beni öldürecek oğlum, bu bu kadar zor değildi. Dur dur bazukamı almam lazım. Hemen şöyle bazukayı alayım. Ana alamadım vallahi alamadım. Tamam yapıştır yapıştır yapıştır. Oğlum enerjimi yarıya indirdi. Vallahi enerjimi yarıya indirdi. Durduk yere öldürecek beni ya. Ölür müsün? Lütfen gider misin kafamdan? Bir daha vuralım. Bir daha vuralım. Yapıştıralım. Oğlum üstüme üstüme geliyor lan. Bu bayağı hızlıymış ha. Şöyle birazcık daha vuralım arkadaşlar. Bir iki tane enerjisi kaldı. Hemen şuradan bir tane daha vurursak. Aha patladı vallahi. Oh be sonunda patlattım arkadaşlar. Yalnız ilk defa beni bu kadar zorladı ha. Vallahi helal olsun. Şöyle gidelim artık. Şimdi anam şuradan aşağı doğru düşeceğiz. En sevmediğim yer ya. Vallahi buradan çok dengesiz düşüyorum. Tek tek zıplamak istiyorum. Bismillah bismillah bismillah. Oğlum çok yüksek lan. Anam gidiyorum gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Tam yerine geldiği zaman zıplamam lazım. Anam zıpla zıpladım. Oh düşmeyeyim düşmeyeyim düşmeyeyim. Anam. Lan oğlum ilk defa düşmedim. <laughs> Arkadaşlar tekte atladım ya. Vay be düşmeden çıktım arkadaşlar. Şuradan da çıkalım. Exit diyor. Yanaştık herhalde. Aha tamam buhar var. Buhardan da zıplayalım. Şuradan lazerleri rahat bir şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Burası kolaymış. Şuradan da atlayalım. Hop çıktım çıktım çıktım. Yine geldik sonuna. Tamamdır arkadaşlar. Bu hapishaneden yine kaçtım herhalde. Şurada ne vardı? Bakayım bir. Tamam şurada herhalde tahtalar falan var. Onları koymam lazım. Şöyle çıkalım. Yok burada demir vardı sanırım. Tamam arkadaşlar şuradan demirimizi alıyoruz. Çok kolay ya bak. Şimdi aldık. Şöyle atlıyoruz. Hop şuraya şuraya koyuyoruz. Ondan sonra karşıya geçiyoruz. Bir daha alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Ondan sonra aşağı düşüyoruz. Oğlum kolay demiştim ya. Tamam bu sefer daha dikkatli olalım. Şöyle demirimizi alalım. Demir de bayağı bir ağırmış. Şöyle yavaşça koyalım. Hoppa zıplayalım arkadaşlar. Bak o da aşağıda kalmış. Görüyorsunuz mu demiri? Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Hop şuradan da karşıya geçersek mükemmel oldu. Şimdi demiri alalım aşağı atalım, arkamızdan kimse gelmesin. Ya çok zekiyim vallahi var ya. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Canavarcık gelsin. Bakalım bakalım canavarımız kimmiş? Oo robot. Robot arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Oha bazukayı da aldım, yapıştıralım. Şimdi ilk önce kolunu ateş etmeye başlıyoruz. Hemen kolunu bir indirmem lazım. Kolu o ateş ateş ediyor arkadaşlar. Bu benim yanıma gelene kadar ben bunu öldürürüm lan herhalde. Vallahi kolu patlamak üzere. Oo patla oğlum patla oğlum gelme patla bir saniye. Aha patlattım. Birinci kolunu patlattım arkadaşlar. Anam ben nereye kaçacağım lan, kaldı burada. Anam girme üstüme üstüme girme. Abi vallahi enerjim enerjim çok az kaldı. <laughs> Anam ölmek üzereyim arkadaşlar. Şöyle vuralım. Dur oğlum ateş etme ateş etme. Arkadaşlar bir daha vurursa enerjim gidiyor. İnşallah zıplayıp ateş etmez. Şöyle vuralım vuralım hemen. Ölmek istemiyorum. Yapıştır yapıştır yapıştır. Çok az kaldı. Bir tane daha vurursak. Allah. Arkadaşlar öldürdüm ama benim enerjime bakar mısınız? Üflesen gideceğim vallahi. Çok az kaldı lan. Küçücük kaldı enerjim. En azından öldürdük. Tamam şimdi artık kaçabiliriz. Arabam da buradaymış. Hemen arabamızı atlayalım. Hop. Araba da bana yakışıyor vallahi. Artık gaza basalım. Vum, gidiyorum. Şöyle bire takalım arkadaşlar. Şurayı kırmam gerekiyor. Aa, <laughs> kırdım vallahi kırdım. Hoppa tamamdır arkadaşlar. Oğlum çok yakın yerde. Şimdi dağın üstüne kadar çıkmamız lazım. Niye helikopter orada? Şu helikopteri boş alana koyunsana. Anam tırmanıcı gibi dağa tırmandım. Oh yoruldum lan. Kaç kilometre çıktım? Abi var ya buraya çıkmak beni çok yoruyor ya. Gerçekten çok yoruyor arkadaşlar. Ama benim için sorun değil. Helikopter orada. Hemen helikopterimize binelim. Ben gidiyorum. Hapishaneden de kaçtım.
Hoppa geldik. Evet, kaça kaça yine aynı yere geldik arkadaşlar. Buralarda bir şeyler var mı? Şunları parayla veriyorlar. Onlara hiç gerek yok. Şurada da exit'imiz yazıyor arkadaşlar. Lan oğlum her geldiğimde şurada değişik bir şey görmek istiyorum ya. Hep aynı şeyler oluyorsunuz. Neymiş? Sky diyor. Basıyoruz, gökyüzü değişiyor. O aman ne kadar da güzel bir şeymiş ya bu. Çok güzel, eğlenceli. Hemen şuradan süper jump alalım arkadaşlar. Şuradan zıplamayı alalım. Şöyle bastığımız zaman gördüğünüz gibi şöyle havaya doğru zıplıyoruz. Aha şurada bir şey var. Onun içine gireyim ben. Hop üstüne düştük. Burası neymiş? Boru yapmışlar arkadaşlar. Boş bir boru mu lan? İçinde bir şey yok mu? Merak ettim. Şöyle girmem lazım. Girelim girelim. Giremedim. Bir saniye. Hop girdim. Tamamdır. Arkadaşlar içine bakıyoruz. Hiçbir şey yok. Ulan boştan yere var ya, boruya kadar zıplattırdılar beni ya. Neyse en azından buraya kadar geldik arkadaşlar. Hapishaneden kaçtık mı kaçtık. O zaman ne yapıyoruz? Videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.